Zihinsel düşünceler, duygular ve inançların yalnızca kişisel deneyimlerimizi şekillendirmekle kalmadığını, aynı zamanda bedenimiz ve çevremizle olan ilişkilerimizi de derinden etkileyebileceğini öne süren bir soru ile karşı karşıyayız. Zihinsel süreçler fiziksel dünyayı dönüştürebilir mi? Bilim dünyasında uzun süredir tartışılan bu konu hem psikoloji hem de nörobilim gibi alanlarda yeni bulgularla giderek daha fazla dikkat çekiyor. Zihinsel durumların, stresin, inançların, olumlu düşüncelerin ve meditasyonun biyolojik süreçlerimizi nasıl etkileyebileceği ve çevremizdeki fiziksel dünyayı nasıl şekillendirebileceği konusunda birçok ilginç teori ve araştırma bulunmaktadır. Bu etkileşimi anlamaya yönelik sorulara ve cevaplara odaklanarak zihin ve beden arasındaki karmaşık ilişkiyi daha derinlemesine inceleyeceğiz. Zihinsel düşüncelerin fiziksel gerçekliği etkileyebileceği fikri felsefi ve bilimsel tartışmaların derinliklerine inmiş, tarihsel olarak birkaç farklı dönemde farklı biçimlerde ele alınmıştır. Antik Yunan'da filozoflar zihin ve beden arasındaki ilişkiyi tartışmışlardır. Örneğin Platon ruhun bedenin dışında bir varlık olduğunu savunmuş ve zihinsel durumların fiziksel dünyadan bağımsız olabileceği fikrini benimsemiştir. Ancak Aristoteles zihin ve bedenin daha iç içe geçtiğini ve zihinsel durumların fiziksel durumlarla ilişkili olduğunu savunmuştur. 17. yüzyılda René Descartes zihin ve bedenin iki ayrı özden dualist oluştuğunu ileri sürmüştür. Ona göre zihinsel düşünceler fiziksel dünyadan bağımsızdır. Ancak bir şekilde bedenle etkileşime girerler. Bu durum zihin ve beden arasındaki etkileşimin nasıl gerçekleştiği sorusunu doğurur. Çünkü bu iki farklı varlık arasında bir bağlantı olması gerektiği kabul edilir. Descartes'in bu düşüncesi zihin-beden ilişkisini anlamaya yönelik birçok tartışmaya yol açmıştır. Felsefeciler zihinsel düşüncelerin fiziksel gerçekliği etkileyebileceği fikri üzerinde ayrıntılı araştırma yapmaya devam ettiler. William James gibi psikologlar zihinsel durumların davranış üzerindeki etkilerini araştırdı. Ayrıca NLP gibi teoriler dil ve düşüncelerin insanların fiziksel dünyadaki deneyimleri etkileyebileceğini belirtmiştir. Düşüncelerimiz, hislerimiz ve davranışlarımızla doğrudan ilişkilidir. Beyindeki nöronlar arasında elektriksel ve kimyasal iletimler düşünce süreçlerini şekillendirir. Örneğin düşüncelerimiz beynimizdeki belirli bölgelerde aktive olan elektriksel sinyallerle bağlantılıdır. Bu süreçlerin beynin yapısını ve işlevini etkileyebileceği gösterilmiştir. Nöroplastisite, beynin çevresel etmenler ve deneyimler doğrultusunda kendini yeniden yapılandırabilme yeteneğidir.
Araştırmalar zihinsel aktivitelerin beyin yapısını değiştirebileceğini göstermektedir. Meditasyon, yoga veya zihinsel egzersizler gibi uygulamaların beynin yapısında kalıcı değişikliklere yol açabileceği kanıtlanmıştır. Örneğin, meditasyonun stresle ilişkilendirilen amigdala bölgesinin boyutunu küçültmesi ve karar verme süreçlerini yöneten prefrontal korteksin boyutunu artırması bu tür değişimlere örnek gösterilebilir. Amerikalı filozoflar U.T. Place ve J.J.C. Smart tarafından öne sürülen zihin özdeşlik kuramı, zihinsel durumların, örneğin acı çekmek veya mutlu olmak gibi deneyimler, belirli fiziksel durumlarla, örneğin beyin hücrelerinin kimyasal veya elektriksel aktiviteleri, özdeş olduğunu savunur. Yani bir kişi acı çektiğinde beynindeki belirli nöral aktivite bu duyguyu oluşturan temel süreçtir. Zihin ve beden birbirinden farklı iki ayrı varlık değil, aynı varlık farklı yönleridir. Zihin özdeşlik kuramına göre zihinsel durumlar evrenseldir ve her tür insan veya canlı benzer fiziksel beyin yapılarına sahip olduğunda benzer zihinsel durumları deneyimleyecektir. Örneğin acıyı deneyimlemek veya bir şeyin güzel olduğunu hissetmek her bireyde benzer nöral yapılarla aynı şekilde gerçekleşir. Zihin ve beden arasındaki ilişkiyi açıklamak için monist bir yaklaşım benimsenir. Monizm tüm gerçekliğin tek bir maddeye dayandığını savunur. Zihin özdeşlik kuramı bu tek maddeyi fiziksel beyinle özdeş kabul eder ve zihinsel fenomenlerin fiziksel süreçlerle aynı şey olduğunu öne sürer. Zihin ve beden ayrı, bağımsız varlıklar olarak varmazlar. Onlar tek bir varlığın farklı görünümleridir. Zihin özdeşlik kuramı nöroloji, biyoloji ve psikoloji gibi bilimsel alanlarda yapılan keşiflerle de desteklenir. Beyindeki belirli bölgelerdeki aktiviteler belirli zihinsel durumlarla ilişkilendirilmiştir. Örneğin depresyon beyindeki kimyasal dengesizliklerle bağlantılıdır. Mutluluk, dopamin ve serotonin gibi nörotransmitterlerin salınımıyla ilişkilidir. Bu bilimsel veriler zihin ve bedenin özdeş olduğu fikrini güçlendirir. Zihin özdeşlik kuramı güçlü bilimsel desteklere sahip olsa da çeşitli eleştirilerle karşı karşıyadır. Birçok filozof zihinsel deneyimlerin niteliklerini, qualia yani bilinçli deneyimlerin öznel boyutunu açıklamanın zor olduğunu savunur. Örneğin bir kişinin kırmızı rengi başka birinin de aynı şekilde deneyimleyip deneyimlemediğini bilmemiz mümkün değildir. Zihin özdeşlik kuramı bu tür öznel deneyimlerin fiziksel süreçlerle nasıl özdeşleşebileceğini açıklamakta zorlanır.
Zihin özdeşlik kuramı zihinsel durumlarla beyin durumları arasındaki ilişkiyi doğrudan kurmaya çalışırken bazen bu ilişkinin karmaşıklığını göz ardı eder. Zihin ve beden arasındaki etkileşimin yalnızca fiziksel açıklamalarla sınırlandırılamayacağına inananlar bu kuramı eleştirir. Zihin özdeşlik kuramı bazen zihinsel durumları yalnızca fiziksel gözlemlerle açıklamaya çalışırken tüm psikolojik durumların biyolojik temelleriyle açıklanamayacağını öne süren eleştirmenler vardır. Zihinsel durumların kültürel, sosyal ve bireysel farklılıkları göz önünde bulundurulduğunda yalnızca beyin aktiviteleriyle açıklanması zordur. Zihinsel düşüncelerin gücü evrende neler yaratabilir? Bilim dünyasında sayısız teori bu gizemi çözmek için peşinden koşuyor. Beynin dinamik yapısı düşüncelerimizle sürekli olarak şekilleniyor, değişiyor. Zihinsel süreçler sadece bilinçli düşüncelerden ibaret değil. Her düşünce, her duygu beynin kimyasını etkiliyor ve onu dönüştürüyor. Bir gün zihin ve beyin arasındaki sınırlar bulanıklaşmaya başlıyor. Nöroplastisite beynin çevresine nasıl adapte olduğunu anlatıyor. Hayat boyu yeni bağlantılar kurma gücü bir keşif gibi. İnsanlar zihinsel egzersizler ve pozitif düşüncelerle beynin bu olağanüstü yeteneğini harekete geçirebilir ve böylece beynin yapısı sürekli değişen ve evrilen bir şekil alır. Farkındalık meditasyonu beyin üzerinde bir sihir gibi işler. Meditasyonla birlikte beyin yapısında ciddi değişiklikler olur, strese karşı koyma gücü artar ve zihinsel denge sağlanır. Ancak bu yolculukta yalnız değilsiniz. Birçok araştırma duyguların, düşüncelerin ve deneyimlerin beyin üzerinde izler bıraktığını gösteriyor. Zihinsel durumlar sadece beynin kimyasını değil, tüm bedeni etkileyebilir. Negatif düşünceler stres hormonlarını artırırken, pozitif düşünceler bağışıklık sistemini güçlendirir. Zihinsel egzersizler ise beynin sağlıklı kalmasında anahtar rol oynar. Her yeni düşünce yeni bir yol açar, yeni bir bağlantı kurar. Beynin bu şekillenme kapasitesi öğrenme ve hafıza becerilerini geliştirmek için kullanılır. Bir insanın zihinsel egzersizlere verdiği tepki beynin nasıl şekillendiğini belirler. Düşünceler beyinde kimyasal süreçleri değiştirir. Ruh halimiz serotonin, dopamin gibi nörotransmitterlerin seviyeleriyle doğrudan ilişkilidir. Beynin kimyasını değiştiren düşünceler insanları daha mutlu, daha enerjik veya daha stresli yapabilir. Beynin derinliklerine inildiğinde beynin dalgalarının da bir rol oynadığı görülür. Meditasyon yaparken alfa dalgaları artar ve kişi bir tür zihinsel netlik ve rahatlama hissi yaşar. Ancak odaklanmak gerektiğinde beynin beta dalgaları devreye girer ve düşünceler yoğunlaşır.
Öğrenme ve bellek süreçleri de zihinle doğrudan ilişkilidir. Beynin kimyası duygusal ve bilişsel süreçlerin düzenlenmesinde kritik rol oynar. Düşünceler ödül sistemini aktive eder ve bireyi olumlu yönde etkiler. Ancak olumsuz düşünceler depresyon ve stresle bağlantılı kimyasalların salgılanmasına yol açar. Ve sonra bilinçli zihin sorusu gündeme gelir. Zihin ve beyin arasındaki ilişkiyi anlamak, bilinçli deneyimleri daha iyi kavrayabilmek için bilim insanları bir yol arar. Zihnin beyinle olan etkileşimi fiziksel dünyayı şekillendiren bir güç olabilir. Beyin çevresel etkilere ve zihinsel süreçlere sürekli olarak uyum sağlar, değişir ve gelişir. Her bir teori bu evrimin bir parçasıdır ve bizler beynimizin bu gücünü daha iyi anlamak için bir adım daha atarız. Tıbbi araştırmalarda sıkça karşılaşılan plasebo etkisi, zihinsel düşüncelerin inanma, beklenti, fiziksel gerçeklik üzerinde nasıl etkili olabileceğinin bir örneğidir. İnsanlar etkin bir tedavi aldıklarını düşündüklerinde semptomları hafifleyebilir. Bu da zihinsel bir inanç ile fiziksel gerçeklik arasında bir bağlantı olduğuna dair kanıt sunar. Plasebo Latince hoşnut edeceğim anlamına gelir ve geleneksel olarak herhangi bir farmasötik etki göstermeyen bir tedavi veya maddeyi ifade eder. Bir tedavi herhangi bir aktif bileşen içermese de bireyler bu tedavinin gerçek bir iyileşme sağlayacağını düşündüklerinde tedaviye karşı olumlu bir yanıt verebilirler. Bu iyileşme zihin ve bedenin etkileşimi sonucu ortaya çıkar. Örneğin bir hasta şeker tabletleri veya tuzlu su gibi etkisiz bir madde alırken doktorunun bu tedaviyi önerdiğine güvenerek kendisini daha iyi hissedebilir. Buradaki iyileşme maddenin kimyasal etkilerinden ziyade kişinin tedaviye olan inanç ve beklentisinin bir sonucudur. Plasebo etkisi bazı etik soruları gündeme getirmiştir. Örneğin bir doktora plasebo tedavisi vermek etik midir? Bir tedaviye güven duyulması hastanın gerçekten bir tedavi aldığına inanmasına bağlıdır. Bazı tıbbi uygulamalarda özellikle hastaların hastalıklarını iyileştirmek için geleneksel tedavi yerine plasebo kullanılması hastaların bilinçli onayı olmadan yapılırsa etik bir sorun yaratabilir. Bununla birlikte bazı araştırmalar plasebo etkisinin hastaların iyileşmesi için potansiyel olarak yararlı olabileceğini göstermiştir. Bu nedenle bazı tıbbi durumlarda tedaviye duyulan güvenin ve pozitif beklentilerin önemini göz önünde bulundurmak gerekebilir. Zihinsel düşüncenin gerçekliği değiştirdiği ile ilgili dünya çapında yaşanmış bazı olaylar ve teoriler bulunmaktadır.
Bu tür olaylar genellikle insanların düşünce gücünün, inançlarının ya da bilinçaltı süreçlerinin gerçek dünyada fiziksel, duygusal ya da sosyal sonuçlar doğurabileceğini gösteren örneklerdir. İşte bu tür olaylardan bazıları: Yerkes-Dodson yasası, stresin ve kaygının zihinsel düşüncelerle bağlantılı olarak bireyin performansını nasıl etkilediğini açıklayan bir teoridir. Düşünceler, kişilerin stresle başa çıkma yeteneklerini etkileyebilir ve bu da bir kişinin gerçekliğini değiştirebilir. Düşünce yapısı, kişinin fiziksel ve zihinsel durumunu iyileştirebilir veya kötüleştirebilir. Örnek, bir birey büyük bir sınav ya da sunum öncesinde yoğun stres hissedebilir. Ancak bu stres bazı insanlar için motive edici olabilirken diğerleri içinse performans kaybına yol açabilir. Yani zihinsel düşünceler kişilerin stres seviyelerini ve dolayısıyla gerçekliğini etkileyebilir. Zihinsel düşüncelerin vücutta fiziksel semptomlara yol açtığı, özellikle somatik belirtilerin görüldüğü durumlar da vardır. Somatizasyon, zihinsel ve duygusal sıkıntıların bedensel rahatsızlıklar olarak kendini göstermesidir. Örnek, bir kişi sürekli endişe duyduğunda bu stres vücutta baş ağrısı, mide ağrısı ya da kas gerginliği gibi fiziksel belirtilere dönüşebilir. Zihinsel durumlar bu tür bedensel belirtilerin ortaya çıkmasına yol açabilir. Pozitif düşüncenin gerçeklik üzerinde nasıl bir etkisi olduğu ile ilgili birçok kişisel başarı öyküsü mevcuttur. Pozitif düşünme felsefesi, insanın zihinsel tutumlarının yaşamındaki başarıyı ve mutluluğu etkileyebileceğini savunur. Birçok kişi sadece düşüncelerini değiştirerek hayatlarında büyük dönüşümler yaşadıklarını ifade etmiştir. Örnek, 20. yüzyılın ortalarında Dr. Norman Vincent Peale'in The Power of Positive Thinking, Olumlu Düşünmenin Gücü adlı kitabı yayımlandığında insanların zihinsel tutumlarını değiştirerek yaşamlarında nasıl başarılar elde ettiklerini anlatan birçok hikaye paylaşılmıştır. Bu tür pozitif düşünceler insanın duygusal durumunu ve sonuçta da gerçekliğini etkileyebilir. Görselleştirme birçok başarılı insanın kullandığı bir tekniktir. Sporculardan sanatçılara kadar birçok insan hedeflerine ulaşmadan önce zihinsel olarak o başarıyı görselleştirdiğini söyler. Bu, düşüncelerin zihinsel düzeyde yarattığı gerçekliklerin fiziksel dünyada somut bir başarıya dönüşebileceğini gösterir. Örnek, ünlü sporcular yarışmaya girmeden önce başarıyı hayal ederek kendilerini motive ederler. Birçok araştırma görselleştirmenin kişilerin performanslarını iyileştirebileceğini ortaya koymuştur.
Yasası, zihinsel düşüncelerin, inançların ve duyguların kişiyi yaşamında ne çekeceğine karar verdiğini savunur. Bu felsefe, insanların pozitif düşüncelerle olumlu deneyimler ve fırsatlar yaratabileceklerine inanır. Örnek, The Secret adlı kitap ve belgesel bu kavramı popülerleştirdi. Birçok kişi bu yasanın yardımıyla hayatlarında büyük değişiklikler yaşadıklarını ve zihin gücüyle istediklerini çekebildiklerini ifade etmiştir. Zihinsel düşünceler, insanların yaşadığı dünyayı nasıl algıladıklarını, kendilerini nasıl hissettiklerini ve bazen fiziksel sağlıklarını etkileyebilir. Yani evet, zihinsel düşünce bireylerin gerçekliğini değiştirebilir. Ancak bunun her zaman ve her durumda ölçülebilir şekilde geçerli olup olmadığına dair bilimsel tartışmalar sürmektedir. Yine de zihinsel tutumlar ve düşünce yapıları insan yaşamı üzerinde önemli etkiler yaratabilmektedir. Modern psikoloji ve nörobilim zihinsel süreçlerin fiziksel gerçeklik üzerinde etkileri olduğuna dair geniş bir literatüre sahiptir. Nöroplastisite teorisi, beynin çevresel etkilere ve zihinsel süreçlere bağlı olarak şekillendiğini öne sürer. Zihinsel aktiviteler, düşünceler ve duygular beynin yapısını dönüştürebilir, bu da zihnin fiziksel dünyaya olan etkisini gösterir. Birçok bilim insanı ve filozof zihinsel düşüncelerin fiziksel gerçekliği değiştirebileceği fikrini tartışmaya devam etmektedir. Günümüzde en kabul görmüş ve bilimsel anlamda yaygın olarak kabul edilen psikosomatik etkilerle ilgili teori, biyopsikososyal modeldir. Bu model George Engel tarafından 1977'de geliştirilen ve psikolojik, biyolojik ve sosyal faktörlerin birbirini etkileyerek bireyin sağlığını şekillendirdiğini öne süren bir teoridir. Bu model yalnızca biyolojik faktörlere dayanan geleneksel tıbbi yaklaşımların tersine insan sağlığını çok yönlü bir perspektifle değerlendirir ve psikolojik faktörlerin, örneğin stres veya depresyon, fiziksel sağlık üzerinde nasıl etkili olabileceğini bilimsel temellere dayanarak açıklar. Bu modelin günümüzde zihinsel ve fiziksel sağlık arasındaki etkileşimi anlamada en etkili yaklaşım olduğu fikri kabul görmüştür. Zihinsel düşüncelerin fiziksel gerçekliği etkileyip etkilemeyeceği sorusu hem felsefi hem de bilimsel açıdan yanıtlanması güç bir soru olmuştur. Ancak son yıllarda nörobilimsel ve psikolojik araştırmalar zihinsel süreçlerin fiziksel gerçekliği belirli şekillerde etkileyebileceğini göstermektedir.